Siverek Kaymakamlığı ve Siverek Belediyesi işbirliği ile toplu sünnet şöleni düzenlendi.
Siverek Millet Bahçesi'nde düzenlenen şölene ilçe kaymakamı Musa Aydemir, Siverek Belediye Başkan Vekili Cumali Bayram, yüz yedinci Topçu Alay Komutanı, İlçe Jandarma Komutanı, İlçe Emniyet Müdürü, sivil toplum kuruluşları ve çok sayıda vatandaş katıldı. Otobüslerle polis eşliğinde şehir turu atıldıktan sonra alana getirilen çocuklar ve aileleri davul zurna eşliğinde halay çekerek eğlendi.
Sağlığın, temizliğin ve manevi olgunlaşmanın en önemli adımlarından biridir. Saygıdeğer aileler, bugün yaşadığınız heyecana ortak olmak bizi de ayrıca mutlu ediyor. Bugünün hazırlanmasında emeği geçen arkadaşlarıma en baştan teşekkür etmek istiyorum. Sevgili anne babalar, bugün sizler için çok büyük bir önem taşıyor. Evlatlarınız, evlatlarımız, toplumumuzda güzel bir deyim var. Erkekliğe ilk adımlarını atıyorlar.
Şeytan köşesinden gizli geçerdi. Gümrük alma. Siverek'e bahar geldi, yaz geldi, yaz geldi, yaz geldi.
Alkış. Evet çocuklarımız. Haydi sünnet olanları biz de istiyoruz. Oynuyoruz.